Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda plank hareketini yapacağız.
Ömer Ali.
Formam yere değiyor mu? Ben değmiyorum aslında. Şimdi süreyi başlatıyorum. Başlattım.
Oyunlar, içerikler, eğlence burada.
Ne isterseniz göstereyim.
Ömer, Ömer mi? Talha.
Böyle.
Bayraktar kardeşler.
Bakın arkadaşlar. Ama şimdi yeniden başlayacağım. O yüzden sıfırlıyorum. Bakın böyle sıfırladım. Sıfırladım. Şimdi yeniden başlıyorum. Şu an bir dakika bile olmadı. Bakın. Şu an bir dakika oldu. Arkadaşlar kaç saniye oldu? Kaç dakika oldu? Hadi görüşürüz. Bu videonun belki devamında çekeriz. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın.